Cevizde kabuğa kalem aşı. Şimdi biraz önce kalemlerimizi kestik. Şimdi hazırlayalım. Aşımızı yapalım. Bu ağaçlarımız 15-20 yaş arasındaymış. Bahçe sahibinin söylentisine göre. Bunlar tohumdan kurulmuş. El değiştirmiş. Bahçe babadan oğula geçmiş. Ve aşı yapılmaya karar verilmiş arkadaşlar. Bizim de bundan 4-5 ay önce görüştük. Karar verdik aşı yapmaya. Ve bundan 15-20 gün önce de geldik. Ön kesimlerini yaptık arkadaşlar. Mesela şu alttaki bir tane anacımızı bir gösterir misin? Öyle kolları müsait olanlar kollara yapılacak arkadaşlar. Böyle tam bu tarafa göster abi. Gövdeye müsait olanlar ana gövdeye yapılacak. Şimdi motorlu testereyle kestiğimiz yüzeyi temizliyoruz arkadaşlar böyle. Burada ölü dokuyu tamamen alacağız. Ondan sonra da aşımıza başlayacağız. Buradaki ölü doku kalmayacak hiç. Peynir değil mi? Temizler gibi temizleyeceğiz. Şimdi kalemlerimizde iki gözümüz var. Bu şekilde kalemlerimizi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Şöyle bir çiziğimizi atalım. Çiziği attık arkadaşlar. Sonra kenardan ölçüsünü alıyoruz. Bir daha çizik atıyoruz. Kamamızda da kabuğumuzu böyle kaldırıyoruz arkadaşlar. Görüldüğü gibi çok güzel bir kabuk var. Buna 6 tane kalem takacağız. Görüldüğü gibi kalemlerimiz sımsıkı olacak şekilde takıyoruz. Şöyle dursun. Burada ana çeşit olarak Chetner, tozlayıcı olarak Cisco, Maynalise ve Ronde kullanıyoruz arkadaşlar. Kabuklarımız daha tam kalkmıyor, bazı ağaçlarımızda daha yeni yeni kabuk vermeye başladı. Bugün 10 Nisan 2022. Mesela geçen sene bu zamana biz 3. bahçeye geçmiştik ama bu sene daha yeni yeni ağaçlar kabuk veriyor. Ondan dolayı da biraz geç başladık aşıya.
Kalemler böyle sımsıkı olması gerekiyor. Sımsıkı kalemler böyle oturması lazım arkadaşlar. Bir şuraya bir şey iki kalem daha taktım mı bitiyor iş. Şurada bir tane şey var. Yine de açalım bakayım. Yakın oluyor, yakın oluyor. Şöyle yapalım o zaman. Böyle sımsıkı olacak. MS Tarım olarak profesyonel ekibimizle Türkiye'nin her yerinde ceviz bahçe kurulumu, aşı ve budama işleri yapıyoruz. Danışmanlık hizmeti de veriyoruz arkadaşlar. Hepsi bu da şöyle bir çeksin arkadaşımız. Maşallah. Eyfel Kulesi gibi oldu hepsi de. Bu da aşı strecimiz. 32 mikron bunlar. Bunların MS Tarım olarak satışını da yapıyoruz. Web sitemiz mstarim.com sitemizden de her türlü aşı ve budama malzemelerini bulabilirsiniz. Türkiye'nin her yerine de kargo ile gönderim sağlıyoruz. Şimdi poşetimizi şöyle çekelim. İp alalım bir tane.
Bu arkadaşlar, şimdi toprağımıza dolduralım. Torbamızın etrafı böyle doldu arkadaşlar. Kalemlerimizin gözleri toprak altında kalsa bile hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi poşetimizde böyle macunumuzu kalemlerimizin tepesine sürüyoruz arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Aşımızı tamamladık. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. MS Tarım'ı takipte kalın.